Merhaba arkadaşlar. Bugünkü başarı hikayemizde yine bir mezun başarısıyla beraberiz. Sevgili Ayşe Ebrar Can konuğumuz. Ebrar hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Ayşe Ebrar iki bin yirmide otuz dokuz binle mezuna kalıyor sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi birde Ham'da on altı bin yüz otuz altı yerleştirmede on beş bin beş yüz yetmiş beş sıralama yaparak Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeyi başarıyor. Kendisini bir kez daha tebrik ediyorum. Ben iki üç kere tebrik ettim kendisini. <laughs> Sonra da bu hikayeyi bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum sevgili Ebrar'a.
Ben teşekkür
Ee, şimdi arkadaşlar e, bir bekosistemli Ebrar, onu da söyleyeyim hemen.
ederim.
E, çok sevdiğim Jedi'larından. Sevgili Ebrar, ben önce söyleşiye geçmeden arkadaşlarına bir netlerini öncelikle e, aktarayım. T Y T'de yirmi sekize on iki Türkçe, on dokuza bir sosyal, yirmi beşe üç matematik, on altıya üç fen yapmış arkadaşımız. seksen üç yirmi beş T Y T neti var. seksen üç yirmi beş T Y T ile T Y T sıralaması yirmi iki bin gelmiş. A Y T'de yirmi sekize beş matematik, dokuza beş fizik, on ikiye bir kimya, on üçe sıfır biyoloji yapmış. elli dokuz yirmi beşte A Y T neti var. Burada benim en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. Hani herkese örnek verebileceğim bir net skalası bu. Sebebini de söyleyeyim. Hocam T Y T'de işte Türkçe yapamıyorum. Ebrar da yapamamış. yirmi sekiz on yani.
<chuckles> Hocam.
Ha, ama sosyali on dokuza bir, feni on altıya üç yapmış.
<chuckles>
Şimdi bir şey yapamıyorsan öbür taraftan bunu telafi etme şansınız var. A Y T'ye geçiyoruz. Fizik hani tamam hepimizin başının belası olabiliyor çoğu zaman. Fizik yapamıyorum da fizik yapamıyorum. Tamam, Ebrar da yapamamış. dokuza beş fizik, on ikiye bir kimya, on üçe sıfır biyoloji. Yani bu işin gereği neyse sevgili Ebrar onu yapmış. Bir kez daha buradan Ebrar'ı tebrik ediyorum. Ve ilk soruyu soruyorum. Sevgili Ebrar, iki bin yirmide hani o sınavı çok da fazla deşmek istemiyorum. iki bin yirmide başımıza gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Bir sürü şey yaşadık.
Evet.
Yani hepimiz burada çok etkilendik. otuz dokuz bin geldiğinde ne düşündün? Bunu hak ettiğini düşünüyor muydun? Mezuna kalmaya nasıl karar verdin? Biraz o dönemi anlatır mısın bize?
Hocam aslında benim ilk sınav senem çok iyi başladı. Okulda da hani derece yapıyordum. İlk üçte ol-, ilk üçe girdiğim çok oluyordu. İşte sonra, e, her şey çok iyi giderken bu korona dönemi başlayınca bir şekilde benim dikkatim çok dağıldı. Hani derse bir türlü kendimi veremiyordum. Evde olmaya çok alışkın değildim. Hal öyle olunca da işte hani çalışmayı bıraktım diyebilirim. Sonra zaten ben on birden beri sizle çalışıyorum bu arada. O zaman bir bekosistem yoktu ama yine de takip sürekli.
Ha. Ha. <laughs>
Evet.
Sonra işte hocam bu sınav ileri alındı, geri alındı falan derken artık dedim hani sınav yaklaşıyor, bir şeyler yapman lazım. Hani sürekli yatıyorsun, <laughs> hani hiçbir şey yapmıyorsun. Sonra tekrar sizinle başladım hocam. Hani o çalışmaya, hani o kopukluğa rağmen yine iyi toparladığımı düşünüyorum. Hani otuz dokuz bin kesinlikle hak ettiğim bir sıralama değildi. Çünkü hedefim çok yüksekti. Seneye güzel başlamıştım. Kendime inanıyordum. Ee, tabii otuz dokuz bin gelince üzüldüm. Çok üzüldüm. Hani ağladım da diyebilirim hatta. Benim için çok sancılı bir süreçti. Kendime yakıştıramadım. Sonra işte mezuna kalmak istedim. Çünkü hani istediğim bölüm gelmiyordu. Tıp istiyordum her zaman. İşte ailemle çok tartışmasını yaptık. Babam dedi istersen özele gönderebilirim ama hani ben de onu istemedim. Dedim ki hani ben bir elimden geleni yapayım. Olmadı öyle olacak zaten ama hani bir elimden geleni yapmak istiyorum. Bir çabalamak istiyorum baba dedim. Hani onu bir deneyimlemek istiyorum. O yüzden mezuna kalmaya karar verdim. Yani o zaten çok sancılı bir süreçti gerçekten.
Yani şey değil mi böyle hakkım olanı almak istiyorum.
Evet.
Yani benim hakkım bu değil. Ben bunu hak etmedim.
Evet.
Yani bu, bunu düşünüyor insan ve bu çok değil mi? Çok doğru bir düşünce, çok masum bir düşünce ve hani bunun alternatifi de yok. Ben de iki bin yirmi sınavından sonra çıkıp da hani bu sayılmaz mezuna kalın derken işte ben de bunları düşünüyordum.
Hı hı.
Yani çok net bir şekilde bunu düşünüyordum.
Evet. Evet, hatırlıyorum hocam. Zaten çok içimi rahatlatmıştınız. Hani bunu saymayın demiştiniz gerçekten. Ben de öyle yaptım. Yeni bir yola girdim. Sizinle başladım ve gerçekten de çok memnun kaldım hocam. Her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Bunları duymak benim yani en büyük mutluluğum. İşte sizlerden bunları duyabilmek. Peki Ebrar, mezuna kalmaya karar verdin. Yeniden her şeye başlayacaksın. Ne zaman çalışmaya başladın? Nasıl çalıştın?
Evet.
Neler yaptın? Ya bunları bize, ben araya girmeyeyim, bir anlatır mısın?
Öncelikle hocam ben öyle çok erken başlamadım. Eylül'ün on beşi gibi başladım. Hani arkadaşlarım daha da erken başlamışlardı çalışmaya. Eylül'ün ortalarında başladım. Ee, sonra dershaneye kayıt olmak istemedim. İşte evde çalışmak istedim söyledim aileme. Kendim bir şeyler yapmak istiyorum dedim. Zaten on birden beri bir YouTube geçmişim vardı. Hocaları çok iyi takip ediyordum. Ee, dedim ben tek başıma hani bunu evde yapabileceğimi düşünüyorum. Baktım olmuyor zaten dershaneye giderim dedim. Denemelere kayıt oldum bir tek. Gerçi ona da gitmedim bu arada hocam. Evde kendim çözdüm <laughs> denemelerimi. Dershaneye hiçbir türlü gitmedim yani. Evde kendim çalıştım. YouTube'dan hocaları takip ettim. Rehberliğimi de sizle yürütmüştüm. Ee, kamplara falan katılıyordum işte. Kamplarda da çok güzel net artışları yakalıyordum. O şekilde de çalışmamı yürüttüm. İşte dediğim gibi de evde biraz zor oluyordu ama ev ortamına alışmıştım. Bu sefer dışarı çıkmayı hiç istemiyordum.
Ya sınavlara da o yüzden gitmedim mesela, kaydoldum.
Evet.
Hani babam diyordu niye gitmiyorsun? Ne güzel işte arkadaşlarını görürsün, denemeye girersin, çıkarsın, biraz dolaşırsın falan. Hayır baba diyordum, hani zaman kaybederim yolda, işte gitmesi var, gelmesi var. Evde rahat rahat yemeğimi yiyordum, denememi çözüyordum.
Aynen.
Aramı ver.
Yani insan bir tempoya girdiği zaman, hani daha doğrusu bir rutini olduğunda, bir çalışma rutini yakaladığında onu bozmak istemiyor. Yani bunun sebebi ne olursa olsun.
Evet, kesinlikle.
Hani daha faydalı bir iş mesela gidip de ya, değil mi? Denemeye gireceksin. Büyük bir örneklemde kendini göreceksin belki ama o rutini bırakmak istemiyor ve buna da hak veriyorum. Yani hani gayet de bence mantıklı. Burada
O yüzden de evde çözüyordum. Bir de küçük kardeşim var. E, kulak tıkacı almıştım hocam. Sesten rahatsız olmamak için.
Tamam. <chuckles>
Kulak tıkacıyla deneme çözüyordum başlarda. Tabii sonra bunu bıraktım. Sese alışmam gerekiyordu çünkü. Onu, o da bana çok yardımcı oldu sağ olsun. Sese çok alışık bir şekilde girdim sınava.
Peki Ebrar, bu şimdi mezunluk süreci.
Hı hı.
Yani aslında hakkını vere, yani bakış açısına göre değişiyor. Kimi bunu bir felaket olarak görüyor, kimi bir fırsat olarak görüyor. Kimi ne bileyim yani, e, kişisel gelişimindeki belki de en önemli yıl olarak görüyor. Çok farklı gözlerle bakıp farklı süreçler yaşayan pek çok arkadaşım var. Sen nasıl baktın bu sürece? Nasıl yaşadın? Neler hissediyordun? Mesela beklediğin gibi geçirebildin mi sürecini? Strese girdiğin anlar oldu mu mesela? Hani mezuna kalmışsın, kırk binden bırakmışsın. Ya yine yapamazsam dediğin zamanlar oldu mu? Bu konuda neler söylersiniz?
Hocam öncelikle benim mezun senem gerçekten çok keyifliydi. Evdeydim, kendime vakit ayırabiliyordum. Dersimi rahat çalışıyordum. Çünkü zaman kaybedecek çok şeyim yoktu. Hani yeri geliyordu böyle yirmi dakikalık sitcomlar falan izliyordum kendimi eğlendirmek için. Hani psikolojimi çok rahat yürüttüm bu konuda. Ailem çok destek oldu. Çok teşekkür ederim onlara da.
Var olsunlar. Onlara da buradan kocaman teşekkür edelim. Kucak dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim. Valla var olsunlar. Yani bu senin, yani bu süreci mutlu geçirmen aslında biraz da onların eseri yani. Onu da söyleyelim, onu da inkar etmeyelim. Yani.
Evet. Sonra işte hocam tabii ki düştüğüm çok anlar oluyordu. İşte ümitsizliğe kapıldım. Özellikle denemelerden sonra. Hani mesela bir gün doksan üstü yaptım diyelim. seksene düştüğüm an hemen ümitsizliğe kapılıyordum. Bu sene de olmayacak galiba, yine yapamayacağım gibisinden. İşte sonra arkadaşlarımla çok duygu paylaşımında bulunuyordum. Birbirimizi işte pozitif yönde çok etkiledik. Arkadaşlarımla bu konuda hani onlara da teşekkür ederim. Birbirimize çok yardımcı olduk. Bu konuda da toparlıyordum hemen hızlı bir şekilde. Tekrar çalışmaya devam ediyordum. Bu deneme, sınava hazırlık gibisinden. Kendim sürekli bunu ikna ediyordum. Ama kesinlikle böyle kısa zamanlı düşüşlerim oluyordu. Hani ya olmazsa gibisinden.
Hep olur, evet. Hep olur.
Evet.
Şimdi, e, hazırlık sürecinde işte bu bazen ya şimdi hazırlık sürecini bir tarafa bırakın, mezun sürecini bir tarafa bırakın. Yani normal hayatımızda da bizim böyle küçük küçük düştüğümüz anlar olmuyor mu?
Evet.
Ya da umutsuzluğa kapıldığımız bazen ya da negatif düşündüğümüz, ortada hiçbir şey yokken insan böyle her şeyi hayra yoracağına yoramıyor yani. Hep kötü tarafından bakabiliyor. Biraz işte arkadaşlar bu sürecin bence en önemli tarafı yani bir şeylere pozitif bakabilmek çok çok önemli. Bir tarafı doğru bakabilmek çok çok önemli. Bunu yaptığınız zaman da
Evet. Çevrede pozitif insanları tutsunlar. Bu benim mezun senemde çok işime yaradı.
yani etrafındaki herkes pozitif miydi?
Evet.
Mesela Elif pozitif miydi? Elif Uzun mesela.
Pozitif hocam. <chuckles>
Şimdi Elif diye bir arkadaşı var Ebrar'ın, o da Jedi'larımızdan. Ee, birlikte çekecektik başarı hikayesini ama bir aksilik oldu. Ona da buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim. O da Medipol Diş Hekimliği'nde yüzde yüz burslu okuyor. Doğru biliyorum değil mi? Ona da selam olsun.
Biz Elif zaten e, böyle online kütüphane şeklinde yapıyorduk Zoom'da karşılıklı.
Hmm.
Keyifliydi benim için.
Evet. Ya yalnızlığı en azından bu şekilde ortadan kaldırıyorduk. Bir de hani aynı amaç için çalışıyorsunuz ya, aynı şeyleri yapıyorsunuz. O da yüz binden yirmi bine çekmiş. Bayağı iyi bir şey yapmış arkadaşımız.
Evet.
Şimdi peki e, süreçte sence en kritik kararların neydi? Ya da en kritik çalışmaların neydi? Hani hocam iyi ki şunu yapmışım, bunu yapmak bana çok artı getirdi dediğin neler var sevgili Ebrar?
Evet. Hocam öncelikle kamplar. Kamplar gerçekten benim için çok kritikti ve kendimi çok güçlü hissettiğim zamanlardı. Böyle gerçekten sınavın en verimli zamanıydı bu çalışma zamanının. Hani kamplarda kendimi çok güçlü, çok özgüvenli hissediyordum. Denemeleri giriyorduk, çıkıyorduk. Hani kötü geçse bile yayınları işte Biyoloji'deki arkadaşlarımızla yorumlarda tartışıyorduk. Denemeler zordu, takılmayın biz de böyle yaptık gibisinden. İşte bu tip şeyler beni çok e, pozitif yönde etkiliyordu. E, öyle diyebilirim yani.
Kamplar diyorsun ki yani çok çok önemli.
Evet.
Ya bir de orada şey var tabii, bekosistemde hani insanlar bunu tartışıyor. Neyi yapıp neyi yapamadığını. Bir de kendi durumunda olan benzer durumdaki insanların neler yaptığını da görebiliyorsun. O da ayrıca sana doğruyu bulma açısından da yardımcı oluyor. Yani bir şeyleri yan, yani herkes mesela belli bir kaynağı çözerken senin farklı bir tarafa gitmen belki iyi olacak, belki kötü olacak ama kimse o riski almıyor mesela. Diyor ki hani ben tamam öyle yapayım falan, öyle ilerliyor.
Evet. Genelde çözüyorduk zaten.
Aynen. Peki kaynak önerir misin Ebrar hazır buraya gelmişken?
Evet. Evet, önerebilirim. Matematikte acil ve apotemi kesinlikle. İkisini de çok severek kullandım. Ee, biyolojide e, parafı çok sevmiştim.
E, biyotik sevmiştim hocam. Biyotiği de kullandım. E, kimyada e, Aydın'ı çok sevdim. Orbital'i çok sevdim.
Hı hı.
Fizikte de Erten Sinan Şahin hocamız var YouTube'da. Biliyorsunuzdur hocam. Ee, onun denemelerini çözmüştüm. Denemeleri çok keyifliydi. Özellikle video çözümleri falan.
Hı.
Ee, matematikte de Barış Ayhan Yayınları var. Onu kullandım. Kaflar var. Kaf seri.
Kitapları kullandım. Peki sevgili Ebrar, hani iki bin yirmi ikide sınava girecek arkadaşlarım aynı heyecanı farklı yerlerde, farklı şekilde yaşıyorlar. Senin yaşadıklarını.
Evet.
Onlara seslenmek istesen birkaç cümleyle neler söylemek istersin?
Yani kendilerine iyi gelecek çalışmalar yapsınlar. Eksikliklerini fark etsinler. Bunlara son zamanlarda yo- yoğunlaşsınlar ve kesinlikle bence netlerini takmasınlar. Çünkü sınav anında verdiğin efor senin başarına ulaştırıyor. Yani denemeler tabii ki bizim neler yapacağımız hakkında ipuçları verir ama önemli olan sınav anı, sınavı nasıl kontrol edebildiğimiz. Bunu kendimizde bu gücü toparlamamız gerekiyor. Dediğim gibi pozitif insanları çevrelerinde bulundursunlar. Ee, başka da bir şey aklıma gelmiyor hocam.
Aynen. Zaten yani bunları yapabilirse, e, ya şimdi akademik süreci bir şekilde yürütüyoruz da psikolojik süreci yürütmek çok sıkıntı oluyor.
Evet.
Bu da insanın kendi yapısından ya da kendi mental, e, bakışından kaynaklanmıyor, çevreden kaynaklanıyor. Ya dediğin çok doğru yani etrafında pozitif insanlar olması, ya sen negatif düşündüğünde bile seni, e, nötrleyecek birilerinin olması, e, çok çok güzel.
Evet. Hı? Evet.
Peki hep tıp istiyordum dedin en başta ya.
Evet.
Mesela nasıl buldun Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi? Ne diyorsun?
Bir de teknik üniversitede <laughs> tıp fakültesi. Evet. Hocam şöyle, yani ben hep tıp istiyordum ama bir mühendisliği de düşünmedim değil. Hani siz inovasyon videolarında da çok farklı şeylerden bahsediyordunuz zaten.
Hı hı.
Ama hocam mühendisliğin de pek hani karakterime uygun olduğunu da düşünmüyordum açıkçası. Böyle mekanik şeyler falan. Böyle biraz da karakterime yakın olacak tercih yapmak istedim. Ama çocukluğumdan beri de hayalimdi tabii ki tıp okumak. Ve hani bir şeyler başardıkça da buna çok yaklaşmış hissettim gerçekten. Ve mutlu oldum. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde de bizim okulun bir gezisi vardı on birinci sınıfta. Yani buraya geleceğim belliymiş yani. Önlük giyip fotoğraf çekinmiştim falan bir şekilde.
Oo. <laughs>
<laughs> Çok değişik ama öyle.
Ben biliyorum. Ben yedi sene Rize'de yaşadım.
Evet.
Kocaman bir hastanesi olduğunu hatırlıyorum. Yani tıp fakültesinin bayağı büyük olduğunu biliyorum.
Evet.
Şimdi eski tıp fakültelerinden bir tanesi.
Evet.
Çok güzel bir tıp fakültesi. Çok güzel bir şehir.
Evet.
Şimdi, eee, iki bin yirmide sınava girdin, çıktın, hani otuz dokuz binlik bir sıralama. Neler hissettiğini de söyledin zaten.
Evet.
Peki şimdi iki bin yirmi bir sınavına girdiğinde T Y T'de matematik soruları hani çok beklediğimizden farklı geldi. O an neler düşündün?
Evet.
Eyvah yine gitti dedin mi? Nasıl?
Evet.
Böyle bir üzüldün mü? Panik oldun mu? Bir T Y T anını bir de T Y T'den sonrasını bir anlatır mısın bize?
Hocam T Y T anında matematik, matematiğe gelene kadar ben Türkçemin kötü geçtiğini fark etmedim bu arada. yirmi sekiz on iki çok kötü bir sonuç. <laughs> Hiç farkında değildim. Siz bana, ya bana diyorum yani genelimize şey demiştiniz hani kırk dakika maksimum oradan çıkmaya çalışın. otuz beş dakikada Türkçeden çıktım. Sonra fen sosyal yapıp en son matematiğe geliyordum ben. Matematiğe geldim, yapıyorum yapıyorum çıkmıyor geç. Yapam, yapıyorum yapıyorum çıkmıyor geç. Bir kötü oldum hocam. Böyle beni bastı, böyle ateş bastı. Yapamayacağımı hissetmeye başladım. Sonra son çare geometriye koştum. Geometrim iyiydi her zaman. Geometri, hemen geometriye geçtim. Baktım işaretleyebiliyorum. Geometri yaptım. Biraz da beni matematikte geometri kurtardı açıkçası. Çok problem yapamadım. Sınavdan çıktım hocam. Çok kötüydü. Yani o anki psikolojim gerçekten çok kötüydü. Yarın A Y T vardı ama benim tek düşünebildiğim gerçekten T Y T'mdi. A-, annem beni bekliyordu dışarıdan. Annemin yanına gittim falan, ağladım işte. Anne dedim galiba yine olmayacak. Hani o kadar emek verdim ama hiç güzel geçmedi sınavım dedim. İşte bizim girdiğim okulda sahildeydi. Banka gittik falan. Annem işte beni çok güzel teselli etti orada. Üzülme dedi. Hani olmazsa bir kere daha girersin. Hani biz senin yanındayız vesaire. O konuşma bana çok iyi geldi gerçekten. Ama hani yine de kendimi hiç iyi hissetmedim hocam. Yani eve gittim, erkenden uyudum. Moralim çok bozuktu. Yani hayallerim hani böyle bir kere daha yıkılmış gibi hissettim. Çünkü çok garip bir sınavdı. Çok garip bir psikolojiydi. Hani bunu kaldıramadım açıkçası. Ertesi gün işte A Y T'ye girmeden önce yine bir arkadaşımla konuştum. Ben çünkü hiç kimseyle konuşmadım sınavdan sonra. Hani herkesin kötü geçtiğini de bilmiyordum açıkçası. Çünkü benim bütün derece bekleyen arkadaşlarımın sınavı kötü geçmiş. Yani onlar da hep aynı şeyleri yaşamışlar. Hani belki birbirimizle bir paylaşımda bulunsaydık bunu bilirdim. İçim bir nebze rahatlayabilirdi ama kendim ben direkt odamı kapadım. İzole bir şekilde yattım uyudum hocam. İşte sonra işte A Y T'den önce arkadaşımla konuştum. O da sağ olsun işte pozitif yönde çok etkiledi beni. İçin rahat olsun. Önemli olan A Y T sınavımız vesaire. Bunları tabii ki biliyordum ama insan odaklanamıyor tabii ki.
A Y T'ye girdiğim anda da bütün hani yapabileceğim her şeyi yapmaya çalıştım. Yani elimdeki bütün bilgileri, bildiğim her şeyi kullanmaya çalıştım. Kendimi sınava verdim. Sınav anında T Y T'yi zaten unuttum gitti yani. A Y T'ye bütün emeğimi verdim ve çıktım yani. Sonra zaten A Y T'den çıktığımız an her şey bitiyor. Hani sınav kötü ya da iyi geçti. Bitti yani.
Peki.
Öyle oluyor.
Ha.
Evet.
Peki sonuçlar geldiğinde on beş bin yedi yüz elli yedi bekliyor muydun?
Evet.
Görünce neler hissettin?
Beklemiyordum hocam. Kesinlikle beklemiyordum.
Kaç bekliyordun?
Ben çok kötü bekliyordum. Ben dedim herhalde otuz dokuz binden de kötü gelecek bu sene.
Kıyamam. Ee, on beş bini görünce ne yaptın peki?
Evet.
yüz elli bin mi zannettin önce? <chuckles>
Çok şaşırdım. Nasıl yaptım dedim yani gerçekten böyle yani elim ayağım titredi. E, mutlu oldum tabii ki tıp kazandığım için. Hayalimdi çünkü. De- Zaten ya dedim Karadeniz Teknik Üniversitesi gelir ya da Atatürk Erzurum'a giderim diye düşündüm. E, az buçuk da tahmin ediyordum yani buraya geleceğimi. İşte hocam o şekilde ama hiç beklediğim bir sıralama değildi. Çünkü kendime çok güvensizleştim o anda. Sınav sonucumun daha kötü geleceğini düşünüyordum. Dişlere bakıyordum, eczacılıklara bakıyordum. Hani bir kere daha mezuna kalamam diye düşünüyordum. Çok şükür.
Ha, onu bile düşünüyorsun yani, değil mi? Bir kere daha mezunluk acaba olur mu?
Evet.
Olmaz mı? Şuraya mı gitsem, buraya mı gitsem? Ama mesela işte şunu söylüyorum, hani sorunlar karşımıza çıkmadan onları sorun olarak görmemek lazım. Şimdi sınav sonucu açıklanmadan bu kadar yük niye?
Evet.
Ya öyle ya. Şimdi gi-, gidiyorsun eczacılık bakıyorsun, diş bakıyorsun ya da diyorsun ki mezuna mı kalsam, Allah'ım mezunluk çekilir mi bilmem ne falan. Ama bir anda on beş bini görünce ee, o kadar mesai boşa gitti yani. <chuckles> O kadar yani, e, düşünce insan üzülüyor.
Evet, kesin.
Şimdi ben burada kimseye şey yapmıyorum.
Evet.
Kesinlikle bak bu kadar öğrenci emek veriyor, çalışıyor, ediyor. E ben bunun karşılığında bir şeyler görmek istiyor herkes. Görememe duygusu hani biraz rahatsız ediyor, insanı üzüyor. Ama dediğim gibi yani hele bir sonuç gelsin, oturulur bakılır demek lazım. Bence biraz öyle düşünmek lazım. Nitekim böyle yapan da çok arkadaşım var. Mesela ben telefon açıyorum işte nasıl hocam hiç bakmadım, bakmayacağım da ne gelirse gelsin.
Hı?
Hani o da hani sınavı çok iyi geçtiği için değil, orta şekerli geçmiş. Ama hani bunu yapabilmek, yoluna devam edebilmek çok çok önemli. Ebrar, çok teşekkür ederim bu bizimle paylaştığın için tekrar.
Kesinlikle. Ben te-
Umarım çok çok iyi bir hekim olacaksın.
ben teşekkür
Gurur duydum. Ee, buradan Trabzon'daki, KTÜ'deki tüm ekosistemlere de selam olsun ayrıca.
teşekkür.
Hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.